Bizi de Rabbimiz bu ayetlerin muhatabı yaptı. Ve bugün elimizi kaldırsak, gökte aya tutacak kadar büyük ve yüksek bir umutla Allah doldurdu bizi. Ve minhum zalimun li nefsihi bile bu ümmetin yükünü taşıyabilecek insanlar olarak kabul buyurduğunu, fazl-ı keremiyle böyle lütfettiğini bize ilan etti Allah. Hristiyanlardan ve Yahudilerden sıyrılıp, dinin kaymağını din adamlarına yedirip, kendisi de geri kalanlarından dindar olarak geçinen muharref din mensupları değil, peygamberinin sofrasına oturacak kadar Allah'a yakın olma şansı yakalamış nesil olduğumuzu ve bu kalitede Allah'ın din emanetini taşıdığımızı Kur'an'dan öğrendik. Hiç kimsenin tahminlerinden filan çözmedik. Bizzat Kur'an'dan öğrendik. Feminhum zalimun li nefsi. Kendini cehenneme hazırlayan zalimleri bile Allah'ın seçilmiş kullarındandır. Ümmetin yükünü taşımak bakımından. O bile cihad etse, o bile infak etse, o bile o günahkar haliyle dinim ve davam dese, demek ki Allah'ın razı olacağı bir işi yapıyor. Ümmet olma kalitesiyle yaşıyor demektir. Ümmeti Muhammed farkı. Bu ümmetin farkını konuşuyoruz. Bu ümmetin farkı budur. Sen git Allah'la beraber savaşın. İnna hâhuna ka'idun diyenler sonuçta verin o emaneti diye bir sesle karşılaştılar. Sizi alemlere üstün kılmamış mıydık Allah diyor. Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin. Bütün alemlerden üstün yapmıştık sizi. Bunca nimetin karşılığı git Allah'la sen savaş, biz burada bekleriz mi olmalıydı? Ama bu Kur'an'ı emanet alanlar öyle demediler. Ne dediler? Biz sana İsrailoğullarının Musa'ya dediği gibi demeyeceğiz ya Resulallah. Sürsen atını denize peşinden geleceğiz bilesin ya Resulallah dediler. Onların peşinden gidenler de biiznillah kıyamete kadar var olacaktır.